Sivas Ekspres Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üç, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde kar yağışı sonrası buzlanma nedeniyle meydana gelen kazada yolcu otobüsüyle tır çarpıştı. Kazada otobüsün yedek şoför kabininde bulunan Ali Çiçekliyurt hayatını kaybederken iki kişi yaralandı.
Arkadaşlar sivilleri alalım, sivilleri.
Sivas'ta etkili olan kar yağışı yüksek kesimleri beyaza bürüdü. İstanbul-Sivas seferi yapan yolcu uçağı yoğun kar yağışı nedeniyle iniş yapamadı.
Havadaki odur.
Sivas'ta şiddetli fırtına nedeniyle on kamu binası, altmış sekiz özel bina ve yedi araç zarar gördü. Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin ve Milli Eğitim Müdürü Necati Yener, Öğretmenler İlkokulu'nda düzenlenen bayrak törenine katıldı. Bilgin ve Yener, törenin ardından öğretmen ve öğrencilerle bir araya geldi. Sivas dört Eylül Futbol A Ş, T F F üçüncü Lig'in on ikinci haftasında sahasında Silivri Spor'a iyi oynadığı maçta iki bir yenildi. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.